Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim arkadaşlar. Artık koyunları kırpmaya başladık. Az bir iki, iki günlük bir işimiz kaldı. Ha, kırkarken çekme bir şansımız yok. Çünkü Abdullah'la ikimiziz. Yani kamera tutacak birisi yok. Yani sabitleyiciyi bir yere koysak çeker ama o da izleyiciyi sıkar diye. O yüzden bugün de oğlumla açalım dedik değil mi oğlum? He? Vay aslanım vay. Gel bakayım, aç bakayım ağzını. Ağzında diş kalmamış benim oğlumun. Benim paşam. <laughs> Herkese iyi seyirler. Sabah güneşi doğuyor arkadaşlar. Var ya koyun nasıl suya koşuyor ha şuna. Ama bu su da içilir ha. Buz gibi. Şuna şuna şuna. Şuna nereye gidiyorsun ula?
Kuşburnular da yeni açıyor arkadaşlar. Haziran'ın on dördü oldu. Daha burada çiçekler yeni açıyor. Arılar balını alıyor. Hayır, otun üstüne çöktü kaldı ha. Nereye gidiyor? Hey! Arkası ne güzel yani, övüşün aşağı indiği zaman şu kel yola geldiği zaman aşağı akacak. Var ya, şu an oyunun karnı doyuyor, yatağa bir an evvel gideyim yatayım diyor. Çebişlerdenmiş arkadaşlar koyunun böyle fazla dağılması. Bir de koyun kırkıldı mı sanki azalıyor gibi geliyor insana. Üç günlük işim kaldı, koyun kırpma işim kaldı. Üç gün daha kırptım mı tamam. Haftaya Ali diyeyim, bu çocuk da gelecek, o da kırkacak koyunlarını. Ondan sonra zaten Adnan da aynı koyunları kırkık. Abi sen nasılsın? Arkadaşlar şimdi kasabaya geldim. Burada kalbırcılar var. Kalbır değil mi abi bunlar? Bu şu de, deri değil mi bu?
Evet evet.
Arkadaşlar şu ördüğü elek, delikli şey deriden yapıyor bu usta. Burada hem diplerini sağlamlaştırıyor. Kendiniz yapıyorsunuz değil mi abi şunlar bunlar hepsi?
Evet evet.
Arkadaşlar var ya gerçekten süper bir işçilik ha. Bak deriyi var ya iyice kıyma kıyar gibi kıymışlar.
Tabii şehirdeki insanlar bunları bilmez de. Bizim bu Anadolu'da bununla bulgur, buğday, mısır bunları elerler. Bir de ortasına boncuk takıyorlar, nazar boncuğu. Bu da un eleği. Boy boy arkadaşlar bunlar. Bakın bu da daha incesi var. Burası neresi? Burası Akçapınar Yaylası'nın çıkışı arkadaşlar. Orada iki tane arkadaş var. Bu inekler de onların. Bayağı otuz tane falan var. Bunlar da bizim köyün. Akçapınar Yaylası. Akçapınar'da zaten oturan yok. Şey zaten hayvan zaten yok. Günübirlik tatil köyü gibi geliyorlar. Vay aslanım vay. Vay aslanım vay. Oğluma benim ya. Vay aslanım vay. Zehrim. Zehir de orada arkadaşlar. Efeler vallahi bir haftadır var ya et yediğinize bedeninizi buldunuz ha. Garip falan kendini çekemez oldu ya. Koyunlarım var ya biraz cephe açtı arkadaşlar. Onlara çağırıyoruz ama dönüp gelir herhalde. Hey! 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 Tamam. Çoğunluğu geldi.
Arkadaşlar şu anda var öyle bir yonca kokusu var ki şu koyunların bak kapırcağa binmiş. Şu an kapırcağını topluyor. Kendini yemiyor. Ama var ya çok güzel bir ot kokusu var boğazın içinde. Oy kızıma. Benim de ormanın içinde gözüm kulağım bunlar ya. Nereye gitti çocuklarım, nereye gitti? He? Nerede kızım çocuklarım? Kızıma. <laughs> Kızıma benim ya. Hey! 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 Şimdi şuradan şöyle çıkıp gideyim arkadaşlar tepenin başına. Boğazdan atlattım koyunu. Artık ben buraya yatı gitsem bile yendi yaylaya varır. Çünkü saati geliyor. Şu anda saat sekiz yirmi geçiyor. Yaylaya varınca da dokuz buçuk olur. Hey! Şimdi artık önünü, önüne bakmayacağız. Arkasından gideceğiz. Çünkü kuzular sıcakta, karşı taraf güneş, bu taraf gölge. Burada yaylıyor da o tarafta şimdi kuzuların kalma ihtimali yüksek.
Ama var ya şuraya baksana, yonca kapırcağa binmiş. Hele şöyle on gün sonra daha iyice kapırcağın içindeki o tohumu tohuma döndüğü zaman o zaman daha güzel oluyor. Kütür kütür yem yer gibi. Zaten doğal yem. Bakın şuraya bak. Arkadaşlar bakın buraya gece kurt gelmiş. Canavar gelmiş yani. Hemen Babi belli diyor. Ya şu ilerideki ağaçların dibinin oraya kadar vardı. Oradan geri döndü. Orada dek geldi şeye. Kokusuna. Sabah ben gittikten sonra geçmiş galiba arkadaşlar. Çünkü köpekler oradan gittiydi, bir şey oldu. Ama şimdi Babi kızım ha gel. Evet arkadaşlar. Sabah beşte koyuna gittim. dokuz buçukta geldim. Kahvaltı yaptık. on buçukta koyun kırpmaya geldik. Geldik Abdullah, Abdullah koyuna gitti.
Yok ya biz iyi.
Ben de bakkalın eksikler var.
Yarın bakarız.
Onları almaya geldim.
Akşam da belki banyo yapıyorum.
Ora benim toptancım.
Kırma lan kırma, gelecek adam yok.
Kit, kitli mi dayı ora?
İyi.
Kitliymiş enişte.
Ben gidiyorum da. Bundan arayalım. He. Alo. He. Tamam gel oraya işte beş tane. Dur bağla nereye geleceğim aşağı?
Kameraya baktım. Kapıyı kırmasınlar.
Arkadaşlar, bu alışveriş yaptığım toptancının adı Mustafa Can.
Bizim oğlanın günahı neydi? Bak bakalım.
Can Market diye geçiyor. Eniştem de galerici.
Balkanların en büyük galericisi.
<laughs>
Sen de Balkanların en büyük çobanısın. Doğal et, doğal peynir, doğal yağ.
O kadar.
Yiyin yiyin bir daha yiyin. Ben alıyorum, memnunum.
O kadar.